İsmet ne haber? Gel buraya Çayan. Gel. Gel babacığım gel. Çabuk gel. Çayan. Gel. Al hadi. Bak ben gidiyorum, kalırsın orada. Geliyor musun? Çayan. Çayan. Gel güzel oğlum. Ben bir tanesin sen.
Tam takip edebilmiş miyim? Gözüm şey olmuyor.
Güzel hocam, güzel. Evet. Dur hocam.
Bak İsmet bir şey diyor.
Efendim İsmet. Dur geleceğim bir saniye. Ve zevk yapıyor, zevk. Hocamı tanıştırayım sizde hocam. Kendini tanıtır mısın? Bu da hocam benim insan eğitmeni ya.
Nasıl tanıştırayım?
Beni eğiten hocam ya. Tanıt hocam kendini ya.
Ne diye tanıtayım ki? Ben burada neyim?
Bu da benim eğitmenim de sizsiniz ya.
Eyvallah. Eyvallah. Ya ben pek beceremem bu tür şeyleri de.
Becerirsin hocam ya, nasıl beceremezsin?
<laughs> Vallahi beceremem. Evet, ben buraya dinlenmeye geldim. Ben buraya toprakla bütünleşmeye geldim. Ben buraya doğayla doğayla e, iç içe olmaya geldim.
Özgür'ü eğitmeye geldim. <laughs>
Ya siz neye geleceksiniz?
Evet.
<laughs> Siz de daha sonra benim ekip biçtiklerimi zıkkımlanmaya geleceksiniz.
Siz bu...
Gel gel İsmet gel.
Gel gel İsmet.
Gel. Ben ekeceğim, siz de sonra zıkkımlanmaya geleceksiniz.
Evet. Hocam ekiyor. Biz yiyeceğiz.
Ya ben bu toprakla ilgili sana soru soracağım. Sor abi.